Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yapı Kredi mobil uygulamasında vergi, devlet ve belediye ödemelerini inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, sekmelere girdim. Burada ödemeler menüsüne giriyorum. Vergi, devlet, belediye ödemelerine geldim. Öncelikle motorlu taşıtlar vergisi yer alıyor. İlk sırada motorlu taşıtlar vergisi. Motorlu taşıtlar vergisi nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Kara araçları, hava ve motorlu deniz araçlarına sahipseniz bunların yıllık olarak bir takvim yılı içerisinde belirli periyotlarda ödemenizi zorunlu kılan bir vergi türü arkadaşlar. Bu da plakanızı buraya girdikten sonra vergi yılını seçiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sizin karşınıza devam dediğiniz takdirde bir yıl içerisindeki vergilerinizin listesi çıkacak. Eğer ödemek istediğiniz vergiler var ise buradan ödemesini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu motor taşıtlar vergisi zorunlu bir vergi arkadaşlar. Motor taşıtlar vergisi iptalde. Burada gün içerisinde yaptığımız bir motor taşıt vergisi var ise eğer, örneğin bir aracınız var. Aracınızın vergisini ödediniz ve bunun geri iptalini istiyorsunuz. Buradan aynı gün içinde iptal etmeniz mümkün. Onun dışında bir diğer gün iptal edemiyorsunuz arkadaşlar. Belediye vergi ödeme sistemine bakalım. Bu da yeni bir özellik uygulamaya gelen. Burada anlaşmalı olduğumuz illeri görüntülüyorsunuz. Örneğin bir il tercih ederim. Burada Antalya'nın Manavgat Belediyesi'nin vergi borcunu ödemek istersem burada sicil no'muzu girerek vergi sicil no'muzu girdikten sonra devam diyorum. Devam dediğim takdirde karşımıza bize ait vergi borçlarını görüntüleyebileceğiz. Buradan ödeme araçlarından hangi hesap üzerinden ödeme gerçekleştirmek isterseniz ödeme aracınızı seçtikten sonra verginizin tutarını girdikten sonra ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Bir başka ile örnek bakalım. Burada Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bakalım. Burada da aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ile veya vergi kimlik numaranız ile ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Evet, belediye vergi iptalle yine aynı şekilde aynı gün içerisinde eğer bir vergi borcunu ödediyseniz buradan iptalini gerçekleştirebilirsiniz. Bir gün sonra iptalini gerçekleştiremiyorsunuz. Hızlı geçiş sistemi. Hızlı geçiş sisteminin ödemelerini yine aynı şekilde buradan ödemesini gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı geçiş sistemi nedir? Devlete ait tüm ücretli yol ve köprülerden geçerken bekleme yapmadan geçmenizi sağlayan bir sistem. Yani yol ve köprüler üzerinde kurulan gişeler noktalarında size ait bir etiket veriliyor. Bu etiket sayesinde Gişelerde bekleme yapmadan geçiş yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. HGS başvurum bulunmamakta olduğu için yeni bir başvuru yap diyorum. Burada ürün tipini seçiyorum. Etiket 1. sınıf. Evet, plaka bilgimi girdikten sonra ruhsat seri no'mu giriyorum. Ruhsatınızın üzerinde yer alan seri numarasını buraya girdikten sonra devam diyorsunuz ve HGS başvurunuz tamamlanıyor. Size bir etiket gönderiliyor. Bu etiketi aracınızın camının ön kısmına yapıştırdıktan sonra gişelerden geçerken otomatik olarak bu etiketten size ait plaka ve ruhsat bilgisini okuyor. Bu sayede bekleme yapmadan geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle geri gelelim. SGK ödemelerine bakalım. Burada prim grubunu seçmemizi istiyor. Burada tüm tahsilatlar dersek eğer bütün tahsilatlardan prim grubunu görüntüleyebiliriz. Belirli bir işlem yapmak isterseniz de 41A işveren tahsilatı, 41B kendi nam ve hesabına çalışma tahsilatları, 41C kamu işveren tahsilatları ve diğer tahsilatlar seçenekleri mevcut. Örneğin 41A işveren tahsilatlarına bakalım. Prim tipini tercih ediyorum. Burada bütün prim tipleri mevcut. SSK cari dönem primi, SSK geçmiş dönem borcu gibi birçok seçim hakkınız var arkadaşlar. Geçmiş dönem borcunu örnek olarak gösterelim. İş yeri sicil no'muzu girdikten sonra devam dediğimiz takdirde primimizi ödeyebiliriz. Bir diğer örneğe bakalım. Diğer tahsilatlar dersem de prim tipini buradan seçiyorum. Örneğin kesin teminata giriyorum. Buradan TC kimlik numaramızı girmemiz yeterli. Buradaki karşımıza eğer bir prim ödemesi mevcut ise buradan ödemesini gerçekleştirebiliriz. Önce hesap ödeme aracını seçiyoruz. Hesabınız veya kartlarınızı seçtikten sonra tutarı girmeniz yeterli arkadaşlar. SGK ödeme iptali yine aynı şekilde ödediğiniz bir SGK ödemesi varsa buradan iptalini gerçekleştirebilirsiniz. Trafik cezası ödemeye bakalım. Eğer bir trafikte yanlış bir işlem yaptıysanız, hatalı bir işlem yaptıysanız ve bunun üzerine ceza yediyseniz, örneğin kırmızı ışıkta geçtiyseniz ve plaka kaydınızdan bir ceza yazıldıysa size buradan ödemesini gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle plakaya girdikten sonra devam diyorsunuz ve size ait borçları görüntüledikten sonra ödeme aracını seçiyorsunuz. Ödeme aracından sonra tutar girdikten sonra ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. İptalini aynı şekilde gün içinde eğer bir trafik cezasının ödemesini gerçekleştirdikten sonra iptal etmek istiyorsanız buradan iptalini gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız bir gün sonra iptalini gerçekleştiremezsiniz arkadaşlar. Pasaport ve yurt dışı çıkış harcına bakalım. Burada ödeme türünden yurt dışı çıkış harcı, pasaport harç bedeli, pasaport defter bedellerini görüntüleyebilirsiniz. Yurt dışı çıkış harcını görüntüle diyorum. Vergi dairesini seçiyorum öncelikle. Vergi dairesini seçtikten sonra ödeme aracına bakıyorum. Burada kredi kartı ile ödeme gerçekleştirebileceğimizi söylüyor sadece. Tutarımız 150 TL yurt dışı çıkış harcı. Buradan kredi kartımızı seçtikten sonra devam diyoruz ve kredi kartımızla ödeme gerçekleştirebiliriz arkadaşlar.
Evet, şuradan hemen harç bedeline bakalım. Harç bedelinde yine vergi dairesini seçtikten sonra kredi kartımızı seçiyoruz. Öncelikle pasaport harç bedelinin süresini seçmemiz gerekiyor. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 3 yıldan fazla veya 6 aylık bir süreçleri kapsıyor. Bunların hepsinin ayrı ayrı ödemelerini görmektesiniz. Buradan 1 yıl dersek eğer 452 TL 30 kuruş tutarında bir ödeme gerçekleşiyor. Bunu da kredi kartımızla ödemesini gerçekleştirebiliriz. Son olarak pasaport defter bedeline bakalım. Vergi dairesini yine seçiyoruz buradan. Vergi dairesini seçtikten sonra ödeme aracı olarak kredi kartımızı seçiyoruz. Tutar da yine 225 TL arkadaşlar, standart bir tutarı var. Tutar ödedikten sonra pasaport defter bedelini de ödemiş oluyoruz. Pasaport ve yurt dışı çıkış harcı iptal. Yine buradan gün içerisinde yaptığınız bir ödeme varsa ödemesini iptal edebilir, işlemi tamamlayabilirsiniz. Fakat yine bir gün sonra işlemi gerçekleştiremezsiniz arkadaşlar. İptal işlemi gerçekleşmiyor bir gün sonra. Dekontlara bakalım. Burada da işlem tipini seçiyoruz. Yaptığımız işlemlerin dekontlarını burada görüntüleyebiliriz. Trafik cezası, motor taşıtlar vergisi, pasaport ve yurt dışı çıkış harcının burada işlem tipini seçtikten sonra dekontlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Başlangıç tarihi ve bitiş tarihi aralıklarını kullanarak daha hızlı ve yani birden fazla dekont mevcuttur. Buradan başlangıç ve bitiş tarihini tercih ederek daha hızlı şekilde dekontumuza ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, vergi, devlet ve belediye ödemeleri böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.